Avrupa standartlarında son teknolojiye göre de dizaynını yaptığımız bu sistemimizin başlangıcında yoğun bir fizibilite çalışması yaptık. Kurulan sistem ile santralımızda baca gazını arıtırken yüksek verim ve kapasite çalışması için sistem ile santralımız arasında en optimum olacak şekilde dizayn edilmiştir. Bu daha önce dizaynı yapılan bu sistemlerdeki ekipman malzemeler santrallarımıza bir an önce getirilmiştir. Santrallarımızın ekibiyle bu çalışmalar sistem yerine kurularak bir an önce bitirilmiştir. Her iki santralımızda da baca gazı arıtma sistemi tamamlanmıştır.
Bu tanklardaki sodyum bikarbonatı pülverize olarak, kuru olarak bu noktaya indiriyoruz. Bu gördüğümüz blowerlarla, üfleyicilerle hücre tekerlerine dökülen sodyum bikarbonatı şu gördüğümüz hat yoluyla ta kazan ünitesine kadar gönderiyoruz. Dolayısıyla kanallarda bizim tabii kazandan çıkan iki tane büyük kanal var. Bu kanallara gönderdiğimiz sodyum bikarbonat 4 noktadan bu kanallara enjekte ediliyor. Dolayısıyla tabii o noktadaki nozullar ve basınçlı hava yoluyla da kanalın içerisindeki gazın içerisinde homojen olarak dağılımı sağlanıyor. Ve ortaya çıkan reaksiyon sonucunda da gazın içerisindeki kükürdü tutmuş oluyoruz. Yani sistemin en önemli avantajı herhangi bir atığı, çevreye bırakacağı herhangi bir atık maddesi yok. Bu yönüyle de çok temiz bir teknoloji.
Personelimizin mağduriyeti konusunda da hassas davrandık. Yani Ocak ayından beri personelimize gene maaşlarını hiç eksiltmeden ödemeye devam ediyoruz.
Kütahya bir maden şehri. Bu maden şehri olması dolayısıyla ana sektörlerden bir tanesi enerji ve kömür üretimi olarak gerçekleşmiş. Daha önce sadece kömür üretimi yapılır iken daha sonra bu kömür üretiminin normal sanayide ve evlerde kullanılmayacak kısmının da termik santrallar vasıtasıyla enerjiye dönüştürülmesi programlanmış ve çok ciddi tesisler yapılmış. Yıllarca bu tesislerde Türkiye'nin enerji tüketiminin büyük bir bölümü sağlanmış. Şimdi en büyük özelliğimiz neydi? Milli enerji diyoruz. Çünkü biz enerjide büyük çaplı olarak dışarıya bağımlıyız. Hem kömür olsun, hem petrol olsun, hem doğalgaz açısından olsun. Hep dışarıya bağlı kalmışız. Ancak tabii bu topraklarımızın altında yatan milyon ton kömür ve enerji kaynaklarını bir şekilde aktif hale, kullanılabilir hale getirmek için bu santrallerimiz kuruldu. İnşallah en kısa zamanda bu tesislerimiz faaliyete geçer. Çünkü bunlara ihtiyacımız var. Şu anda devletimizin her türlü paraya ihtiyacı var. Dışarıdan aldığımız petrol, dışarıdan aldığımız doğalgaz ki elektrik sektörümüz şu anda oldukça doğalgaza bağımlı santrallerle üretiliyor. Bu santrallerimizi açıp hem Kütahya'mıza hem milli ekonomimize çok ciddi şekilde katkısı olacağına inanıyorum geçmişte olduğu gibi.